Aziz kardeşlerim, Allah Resulü'nün ehli beyti Müslümanlar için gerçekten çok kıymetlidir ve bize emanetidir. Onları sevmek, onların yolundan gitmek müminler için, ümmeti için bir emanettir. Onlara hürmet etmek her Müslümanın sorumluluğudur. Onları sevmek Allah sevgisinin, peygamber sevgisinin bir tezahürüdür. Nitekim yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu husustaki o güzel hadisi şerifini hadis ravileri bizlere intikal ettiriyorlar. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, nimetleriyle sizi beslediği için Allah'ı sevin. Beni de Allah sevgisi için sevin. Ehli beytimi de benim sevgim için sevin buyuruyor Allah Resulü Efendimiz. İşte onun isimlerini bizzat kendisini koyup cennet gençlerinin efendisi diye övdüğü Hazreti Ali, Hazreti Fatıma validemizin yavruları Hazreti Hüseyin, yavrularından Hazreti Hüseyin ne yazık ki Kerbela'da büyük bir ihanete uğramıştır. Biraz önce hocalarımız ilahilerle, mersiyelerle dile getirdiler. O Kerbela acısını dile getirdiler. 1400 yıldır bu acıyı her yıl dönümünde bizler hatırlıyoruz. Tarihin en insafsız olayına kurban edildiğini Hazreti Hüseyin Efendimizin yeniden hatırlıyoruz. Hangi coğrafyadan, hangi ırktan, hangi mezhepten, hangi kültürden olursa olsun tüm Müslümanlar için aynı acının ortak ifadesi olmuştur Kerbela. Bunu biliyoruz. Aziz kardeşlerim, Kerbela hadisesi tarihte yaşanmış bir acı olay olmanın ötesinde çağları aşan mesajlar da içermektedir. Şimdi o mesajlardan sizlerle bir kısmını paylaşmak istiyorum. Yani biz Kerbela'yı niçin unutmuyoruz, niçin anıyoruz? Bunun bir sebebi var. Bu sebebe matuf bazı mesajlar var. O mesajları sizlerle paylaşmak isterim. Müslüman şahsiyetinin haksızlık karşısındaki sarsılmaz duruşunu temsil ettiğini söylemekle bu ilkeleri, bu mesajları ifade etmiş olayım. Bu itibarla Kerbela, adaletsizliğe karşı onurlu bir mücadelenin adıdır. Kerbela, ahde vefanın, sadakatin ve verilen söze bağlılığın bir sembolüdür. Kerbela, haksızlık karşısında cesur ve kararlı bir duruşun timsalidir. Kerbela, her türlü zulme karşı hak ve hakikat adına asil bir yürüyüşün simgesidir. Kerbela, adaletin, cesaretin, yiğitliğin ve yüksek ahlakın Hazreti Hüseyin Efendimizin şahsında vücut bulduğu yerdir. Kerbela çöllerinde zulme karşı onurlu bir mücadele verenler bu asil duruşlarıyla hak yolunda yürüyenlerin gönüllerinde müstesna bir yer edinmişlerdir. O mübarek canlara eziyeti reva görüp onları şehit edenler ise insanlık tarihinin karanlık sayfalarında ilelebet mahkum olmuşlardır. Ve zalimler yaptıklarının asıl cezasını ise ahirette göreceklerdir. Aziz kardeşlerim, Rabbimiz buyuruyor ki bir ayeti kerimesinde Estaizu billah. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. O sadece onların işini gözlerin dehşetten dışarı fırlayacağı bir güne erteliyor buyurmaktadır Rabbimiz. İşte kıymetli kardeşlerim, bugün İslam dünyası bir hüzün mevsimindedir. Kerbela'da yaşanan acının mümin yüreklere taşıdığı hüznün yanında İslam dünyasının maruz kaldığı savaşlar ve işgaller Müslümanların yurtlarını adeta hüzün diyarına çevirmiştir. Bugün siyasi ihtiraslar uğruna şehit edilen Hazreti Hüseyin ve dostlarının acısıyla yürekler dağlanırken İslam coğrafyasında fitne, tefrika ve terör ateşinde nice canlar yanmaya devam etmektedir.
Kerbela'dan ders alan Müslümanlar bu duruma düşmemeli idiler. Ama işte Kerbelalar görüyorsunuz ki devam ediyor İslam coğrafyasında, Müslüman beldelerde. Buna son vermemiz gerekmektedir. Kerbela'dan ders alan Müslümanların bu duruma düşmemeleri icap etmektedir. Açıkça ifade edeyim ki bugün Müslümanların aralarındaki küçük farklılıkları kavga sebebi haline getirerek bütün İslam coğrafyasını Kerbela'ya dönüştürme planları yapılmaktadır. Mevcut olaylar, kavgalar, savaşlar yetmezmiş gibi bunları artırmaya, bunları çoğaltmaya yönelik planlar da bir taraftan devam etmektedir. Bütün İslam dünyasının buna karşı uyanık olması gerektiğini buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.